Ay, of, oy, oy, oy. Neredeyim ben? Küvette ne işim var benim? Bu ne? Neden üzerimde smokin var? Düğündeki smokinim hem de. Aman ne oluyor bana? Şaşırdım mı ben? Kadriye! Kadriye! Neredesin?
Aa, Ay ne oluyor Remzi? Ne uyandırıyorsun ayol?
Kadriye! Kadriye? O kıyafet ne?
Ne kıyafeti? Ay!
Niye bu kıyafeti giydin Kadriye?
Sen niye smokinlesin Remzi? Ajan mı oldun?
Ne bileyim ben böyle uyandım.
Hadi gidip çocuklara bakalım. Onlar nasıl uyandı acaba?
Anne, baba.
He? Canan'ın sesi bu.
Canan neredesin yavrum?
Yukarıdayım baba.
Aa, kızım ne yapıyorsun yukarıda?
Ay, ah, ah! Merhaba anne.
Baba, bu ne hal?
Efendim komşularınız haber verdi. Bu beyefendiyi robot kostümüyle beraber bahçenizde uyurken bulduk. Neyse biz gidelim siz de bir daha robot olmayın Peyami Bey.
Kalsın. Robot mobot istemem zaten.
Necati'nin sesi miydi bu?
Çok havasızmış içerisi.
Sen ne arıyorsun bu evde Necati?
Dün gece video oyunu oynadıktan sonra ben gidiyorum dedim ya.
Ee,
E gidemedim işte. Oyun çok hoşuma gitti. Ben de geri döndüm. Oyunu oynamaya devam ettim. Sonra da kanepede uyuyakalmışım.
içinde mi uyuyakaldın?
Hayır canım üstünde. Ama nedense sabahleyin içinde uyandım. Yoksa, yoksa kanepe beni yedi mi Remzi?
Ne oluyor? Bu sesler de ne?
Ee, Şakir oğlum iyi misin? Nerede uyandın çabuk söyle.
Nerede olacak? Odamda, yatağımda. Normal normal uyandım. Ee, Siz neden bu kıyafetleri giydiniz?
Hepimiz saçma sapan kıyafetlerle değişik yerlerde uyandık.
Baksana deden robot oldu. Ben de smokinimle uyandım.
Beni de kanepe yedi Şakir.
Ay acaba eve hırsız mı girdi Remzi?
Hırsız girseydi bir şeyler çalardı anne. Evde her şey yerinde duruyor.
Hmm, çok ilginç. Çok ilginç. Bu evde garip şeyler oluyor.